Elif Dumanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle muzlu puding ve çikolatalı puding yaptık annemle birlikte. Şimdi süsleyeceğiz biz. Annelerimizi üzmüyoruz, annelerimize yardım ediyoruz. Derslerimizi güzelce yapmak istiyoruz, yapacağız. Şimdi süsleyelim. Normalde arkadaşlar bunu süslemek çok kolay oluyor ve yapmak. Bol bol dökelim ki. Evet arkadaşlar. Şu kenarlarına az geldi. Şuraya da koyayım. Şimdi çileğin üstüne de birazcık dökelim. Arkadaşlar üstüne annemle birlikte çilek de koyduk. Şimdi iki tane siyah yapalım. Sonra videoyu kapatalım. Herkes öğretmenini özledi biliyorum. Ben de özledim. Öğretmenimi çok özledim ve arkadaşlarımı. Sınıfımı da.